Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Max Kahramanlar Takımı Görev Atlantos oynayacağız. Az önce bayağı bir sesi geldi. O yüzden sesimi duymamış olabilirsiniz. Haydi açalım oyunumuzu. Buradan profil yerinden istediğiniz bölümü açın, açın, açın. Açın, istediğiniz bölümü açın. Biz buradan nasıl açsak bölümleri gelmişken hani. Kötülerin karşısında haklı. Önce bir şarkıyı söyleyeyim sizlere. Bir engel tanımadan Aslan Max'la başarırsın. Ra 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 ra. Aslan Max'la kahramansın. Ra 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 ra. Aslan Max'la kazanırsın. Aslan Max'la kazanırsın. Aslan Max'la kahramansın. Takım.
Bella'nın soracağı soruları bil, Atlantos dünyasına geç.
En yüksek okyanus sıcaklığı nerede ölçülmüştür? Meksika Körfezi, Karayipler, Alaska Körfezi, Basra Körfezi.
Meksika Körfezi'ydi o zaman.
Deniz kaplumbağaları deniz suyu içerek aldıkları tuzu nasıl vücutlarından atarlar? Ağlayarak, öksürerek, zıplayarak, hiçbiri.
Az önce onayla onayla yaptım. Onaylamadık hiçbirini.
Kaydedilmiştir. 4, 23.
20. Bence 27. Evet.
Arkadaşlarından yayılan hangi canlıdır? Balık, deve, fok, deniz atı. Okyanuslardaki en büyük balık hangisidir? Balina köpek balığı, beyaz balina, yılan balığı, vatoz.
Balina köpek balığı herhalde. Evet. Sanmaksa kahranırsın. Ramp. Sıradaki oyun. Operasyon Phoenix başlıyor.
Uf, sırtım kaşındı. Atalım bunları kovalarına. Hepsini ayrı kovalara atacaksınız. Burada altta hangi kovalara atacağınızı gösteriyor. Önce onları hızlıca bir bakıp oynayın. Öyle. Bakmadan da yapabilirsiniz. Alışırsınız. Lan. Aa, yanlış oldu. Hadi. Hadi yaparız. Haydi. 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 Haydi yapacağız. Yapacağız. Biraz daha hızlı olmalıyım. Ya. Ama yeter sayıda toplamışız. Bu güzel. Evet. Sıradaki oyun. Dur şunun sesini biraz kısalım. He, tamam. Şimdi hazırız. Hayır lan. Gitti oraya. Hadi doğru yerlere gidin. Bazen de hızlandığında yapamayabiliyorsunuz. Doğru yerlere koyamayabiliyorsunuz. Kafanız karışıyor.
Ama hızlı oynarsanız bir şeycik olmaz. Ya nereye koyuyorum ben? Evet. Bunu da tamamladık. Büyük finalde herhalde sıra. Yo, bir tane daha varmış. Oo. Daha kaç kez Operasyon Phoenix bölümü yapacağız? Biraz ses açalım. Evet. Ya basit lan bu. Çok basit. Biraz da zor. Biraz da zor. Bu nasıl kelime lan? Kulağım acıdı birden. Tabii kulaklık takıyorum ya. Kulaklık taktığımın farkında bile değildiniz. Değil mi? O bu zor ya. Ben videoyu durdursam geri gelsem olur mu bekleyip? Bence öyle yapayım. Hoşça kal. Evet. Geldim. Zaman doldu. Zaman doldu. Büyük avcı için olacak. Üçüncü. Kolay lan. Cemi avcı. İlki kolay lan. Neyse, büyük finale gidelim.
Büyük finalde de şöyle bir şey var. Sesini biraz kısalım önce. Büyük finalde de şöyle bir şey var. Göstereceğim. Balon parçalanıyor. Garip değil mi?
Vay canına, çok iyi.
He he. Ya. Füze sallama bak. Biz sana sallarsak ne olur? Yeneriz. Oha iyiyim ben. Yuh, o kadar da yukarı değil.
Sonunda atlatmayı başardım.
Ya. Ya havada gidiyor lan balon. Balon değil de top bunlar. Parçalanıyorlar çünkü. Oho. Dur şurayı kapatayım.
Lütfen yapma. Lütfen affet beni canım.
Ya. Evet. Kazanırsın. Yine geleceğim.
Başardınız arkadaşlar. Okyanus suyundan kurtardınız. Okyanus canlıları artık daha mutlu olacak.
Adalet yerini buldu.
Tekrar oynayalım sizin için. Sizin için oynuyorum. Sizin için bir daha oynuyorum. Sonra bir tane daha oynayıp videoyu kapatacağım. İsterseniz Slenderman'e başlayabilirim.
Vay canına. Cihan'ı tam 3 defa tepetaklak etmeyi başardı.
Başarılı bir atış. Evet.
Mükemmel iş.
Bir daha oynuyoruz.
Sen gerçekten güvenilir birisin.
Hadi hiç hata yapmayın.
Birini daha düşüreceğim.
Hata yapmadan yapacağım.
Seni nasıl kandırdım? Bekle. Şuraya. Sana bunu nasıl öğreteceğimi biliyorum.
Ya! Hata yapmadan yapacaktım.
Shizuka, ne yaptın sen? Adımı en yanlış zamanda söyledin.
Evet, devam diyelim.
Hayır, Nobita değil. O bir hata.
Bu yüzden 25 saniyeden kısa sürede yapmak istedim. Bu harikasınız.
Aa, Nobita, kavga etmek mi istiyorsun? Lütfen yardım edin.
Evet. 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 Sen dünyayı kurtarırsın. Kötülerle savaş. Neyse, kapatıyorum videoyu. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de.